Adli yılın süresi yaklaşık olarak kırk gün. Daha önce bu süre kırk beş gündü. Bir ara yasayla daha kısaltıldı ama son haliyle yirmi Temmuz'la bir Eylül arası, yani bir Eylül adli yılın açılışı olmak üzere bir Eylül'e kadar adli tatil ilan ediliyor. Buradaki amaç şu, gerek hakim savcıların gerekse adliye personelinin yasadan kaynaklanan yıllık izinlerini kullanmaları için bir zamana ihtiyacımız var. Bunu personel değişik zamanlarda, farklı farklı zamanlarda kullandığında hizmetin aksama ihtimali var. Bu nedenle te-, toplu bir zamanda kullanılması hem e, izin ihtiyacının giderilmesi hem de e, adliyedeki iş ve işlemlerin aksamasını önlemek açısından gerekli olan bir süre olduğunu düşünüyorum. Ama süresi tartışılabilir. Daha kısa ya da daha uzun. Bu hizmete göre değişebilir, e, tartışılabilir. Tabii e, adli tatilde, e, adli tatile tabi olmayan iş ve işlemler de var. Mesela ceza hukukundan kaynaklanan davalar adli e, tatil kapsamında değil. E, icra hukukundan, icra iflas kanunundan kaynaklanan icra hukuku ve icra mahkemeleri yine e, adli tatil kapsamında değil. Bunun dışında e, zorunluluk gerektiren tedbir, e, ihtiyatı haciz gibi e, acele işlerde de e, vasi atanması gibi acele işlerde de yine adli tatil yoktur. İçeriğiyle ilgili e, şöyle olabilir. E, adli tatilde nöbetçi kalacak olan hakimlerin özellikle e, izinlerinin iyi ayarlanması ve bu adli tatil süresince mümkün olduğu kadar e, nöbetçi olan hakimlerin ve savcıların e, çok zorunlu mazeret halleri dışında izin kullanmamaları halinde adli tatildeki işlerin daha düzenli yürüyeceğini düşünüyorum. Öncelikle belirteyim ki e, hakim savcı alımlarında e, liyakata çok dikkat edilmediği, e, belli siyasi saiklerle hareket edildiği, özellikle mülakat aşamalarında e, çok başarılı, yazılıda çok başarılı olmuş olan, olan kişilerin, derece yapmış olan kişilerin mülakatta elenmiş olması kamu vicdanını rahatsız ettiği gibi adli camiada da liyakat esaslı e, hakim savcı alınmaları konusunda ciddi tereddütler yaratmaktadır. O nedenle e, hakim savcı alımında yeterliğe ve liyakata dikkat edilmesi halinde e, adli işlerin daha hızlı ve daha iyi yürüyeceği kanaatindeyim. Şimdi adli tatil e, her yıl tekrarlanan bir olgu. Fakat dosya sayısındaki artış e, bu kadar fevkalade artmasının sebebi aslında yaşanan ekonomik sorun nedeniyle insanların e, aralarındaki ihtilafların, hukuki ihtilafların daha çok artması ve bu ihtilaflar nedeniyle, ihtilaflar nedeniyle yargılama ihtiyacının daha da fazlalaşmış olmasından kaynaklanıyor. Bunu eritmenin yolu aslında ceza hukuku bakımından Kabahatler Kanunu'nun biraz daha geliştirilerek yargılama gerektirmeyen bir kısım fiil, fiillerin de Kabahatler Kanunu kapsamına alınıp yargı sistemi dışına çıkarılması, bu şekilde ceza yargısının eli rahatlatılabilir. Hukuk yargısında ise e, ülkemizde son yıllarda hızla gelişen arabuluculuk kurumunun daha yaygınlaştırılması ve özendirilmesi aslında adli yargıdaki iş yükünü de azaltacaktır. E, yeni yeni aile hukukunun e, ve Kira ihtilafından kaynaklanan e, hukuki sorunların da zorunlu arabuluculuk kapsamına alınması için çalışma yürütülüyor. Bunların sonuçlanması ve bir kısım daha hukuki ihtilafların bu kapsama alınması adliyedeki dosya sayının azalmasını ve beraberinde e, sistemin daha hızlı işler hale gelmesini de tetikleyecektir. Ancak burada bir temel sorunumuz daha var. E, ülkemize yaklaşık yedi sekiz yıl önce hukuk sistemimize giren istinaf mahkemelerinde bir tıkanmışlık söz konusu. E, bazen iki yıl ve iki yılı aşan sürelerde istinaftan gelmeyen dosyalarımız var. Bu sistemi ciddi anlamda tıkamaktadır. E, bu sistemi getirmelerindeki temel amaç e, Yargıtay'ın ve Danıştay'ın e, iş yükünü hafifletmekken gelinen süreçte iş yükünü hafifletmek bir tarafa tıkanıklığı artırmaktan başka bir işe yaramamıştır. Bu hususa mutlak suretle Adalet Bakanlığı'nın ve yargı camiasının çok hızlı bir şekilde çözüm bulması lazım. Aksi takdirde hukuk beklenenin çok daha ötesinde zaman olarak uzayan ve beklenen adaleti geciktiren bir müesseseye dönüşecek. Hukuk camiasında zorunlu C M K müdafilik sistemi var biliyorsunuz. Bu sistemde görev alan arkadaşlara ödenen C M K ödemeleri çok cüzi, çok yetersiz. Asgari tarifenin altıda yedide birine kadar varan eksiklik yaşıyor. Mesela bir normal avukatlık ücret tarifesinde bin lira olan bir hizmet C M K'da yüz elli iki yüz lira gibi çok cüzi. Yani normal tarifenin beşte altıda birine kadar düşük olan bir ücret. Bu çok yetersiz. Bunun geliştirilmesi ve desteklenmesi gerekir. C M K işlerinde şöyle bir problem daha var. Ücretin düşüklüğüyle beraber ücret ödemelerinde de aksamalar yaşanmakta. Peşin vergi kesilmektedir. Makbuz kestikte, kestiğiniz anda vergi mükellef oluyorsunuz. Ancak ödemeler belki bir ay, iki ay ya da daha uzun süre hesabınıza geçiyor. Bu arada parasını almadığınız e, ücretin de vergisini ödemek zorunda kalıyorsunuz. Böyle bir problemimiz var. E, Bunun dışında yenilenen e, avukatlık ücret tarifesi son haliyle iyi. Bu konuda e, gerek Barolar Birliği'ne e, emeklerinden dolayı gerekse Adalet Bakanlığı'na da anlayışından dolayı teşekkür ediyoruz. Hukuk fakültelerinin çok fazla olması beraberinde avukatlık e, ya da hukuk camiasına mezun sayısının her gün artmasına sebebiyet vermektedir. Bu kadar çok fazla hukuk fakültesi ve beraberinde mezun iki sorun getiriyor, getiriyor önümüze. Birincisi eğitimde kalite sorunu. Çok ciddi eğitim sorunları var. Mezun olup da yeterli hukuk eğitimi alamamış ve sisteme dahil olan bir kısım meslektaşlarımız çok ciddi hatalar da yapabilmektedir. Bunun önüne geçmek adına hukuk eğitiminin kalitesinin artırılması ve beraberinde sayının e, ihtiyaçtan fazla olan kısmının da eksiltilmesi, kapasite ya da kontenjan daralmasına gidilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İkincisi de yeni mezun arkadaşlarımız e, iş almakta güçlük çektikleri için e, kiralarını ödemekte, sigortalarını ve vergilerini ödemekte çok zorlanmaktalar. Piyasada bağlı çalışan avukatların çok ciddi sorunları var. Gerek ücret sorunu, gerekse çalışma koşullarından kaynaklanan çok ciddi sorunlar var. Bu hususun da Adalet Bakanlığı ve Barolar Birliği'nce birlikte ele alınarak mutlaka çözülmesi gerektiğini düşünüyorum.